Sayın seyirciler, Azerbaycan'ın Ermenistan işgalinden kurtardığı topraklarda kalkınma hamlesi tüm hızıyla sürüyor. Yapımına yedi ay önce başlanan ve geçtiğimiz günlerde test uçuşları yapılan Fuzuli Havaalanı açılış için gün sayıyor. Açılışa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılması bekleniyor. Fuzuli'deki son duruma ilişkin olarak T R T Azerbaycan muhabiri Fatih Avanos'un izlenimlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Bir tarafta harabeler, tahrip edilmiş abideler, diğer tarafta arkamda gördüğünüz uluslararası bir havalimanı. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeyiz. Bir yıl önce işgal altında bulunan bölgelerdeyiz. on yedi Ekim iki bin yirmi tarihinde Azerbaycan'ın Füzuli şehri işgalden kurtarılmıştı ve ardındansa bölgede mayın arama tarama faaliyetleri başlatılmıştı. İşte mayın arama tarama faaliyetleri sonucu güvenliğin sağlandığı bölgelerde medeniyet, beşeriyet, insanlık adına sevindirici gelişmeler yaşanırken diğer taraflarda, Karabağ'ın diğer bölgelerinde de halen aslında e, mayın arama tarama faaliyetleri de devam ediyor. Füzuli şehrindeyiz demiştik. Bir yıl önce işgal altındaydı. Bir yıl sonra on on dört Ocak iki bin yirmi birde aslında temeli atılan bir uluslararası havalimanı arkamda görüyorsunuz. Füzuli Havalimanı bölgeye yapılan ilk en büyük yatırım olarak da dikkat çekiyor. sekiz ay gibi kısa bir süre içerisinde Eylül ayı başında artık test uçuşları başladı Füzuli Uluslararası Havalimanı'nda. Tüm sistemler artık aktif devrede. Otomatik sistemlerle donatılmış hava trafik kontrol kulesinin inşaatının da tamamlanmasıyla birlikte aslında Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü ve Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği'nden de tüm önemli standartlara uygun hale getirildi ve artık üç kilometre uzunluğunda, altmış metre eninde, her türlü ölçüde, büyüklükte uçağın iniş yapabileceği önemli bir uluslararası havalimanı kazandı bölge. Azerbaycan'ın hemen güneybatı bölgesinde Füzuli şehrinde olacak. Biraz daha havalimanından bilgi verelim. yüz yirmi araçlık otoparkı olacak. Diğer taraftan her saatte saatte iki yüz yolcu kapasitesine sahip olacak bir uluslararası bir havalimanından bahsediyoruz. Önemli demiştik. Bu önemli aslında icraatta gerek savaş sonrasında zaferin kutlanmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla gerçekleşen o zafer paradının ardından Şuşa beyannamesiyle iki ülke ilişkileri taçlanmıştı ve Uluslararası Füzuli Havalimanı'nın açılışına da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılmasıyla iki ülke aslında tarihi günlerinden birini yaşayacak. Ay sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bölgeye ziyaretini bekliyoruz. Füzuli'ye direkt inecek. Bölgeye gelen ilk resmi heyetin başkanlığını yapacak Cumhurbaşkanı Erdoğan.